Evet arkadaşlar, köpeğimize gelmiş bulunuyoruz. Şöyle. Görüyor musunuz köpeğimizi? Şşt, Minnoş. Bak, oyun oynamayı çok sever. Gel. Gel bıdı bıdı bıdı. Aferin. Gel bıdı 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 bıdı. Gidiyor musun? Oturacak mısın? Kaşınıyorsun. Anladım. O bende de oluyor bazen. Neyse, biz videomuza devam edelim kardeş. Gidiyor musun? İyi, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi de mısırlara gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Mısırlarımıza geldik. Şöyle ışığımızı açalım. Görüyorsunuz. Bir sürü mısır var. Arifan bile bu mısırlara çok güzel diyorsa kesinlikle çok güzeldir. Mis gibidir. Tabi bunları inekler yiyeceğiz. Biz yemeyeceğiz. Yani toplamaya alırız da. Ama buradakilerin hepsini nasıl yiyeceğiz? Değil mi arkadaşlar? Evet, mısırlarımızı gördük, dolaştık. Şimdi gidelim mandıramızın asıl önemli yerine, ineklerine. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar yanlışlık oldu. Ben aslında ambara gideceğiz diyecektim. Ahıra gideceğiz demişim. Evet. Ahıra gidiyorum. Ahıra gidiyoruz. Pardon. Evet. Ambarımıza geldik. Saman var. Yonca var. Traktörümüz. Arpa. Mısır biçme makinesi. Şu karıştırıcı. Şuradaki mısır biçme. Bu kasa. Neyse, biz ahırımıza gidelim. Burası çok sıkıcı. Ahırımıza gidiyoruz. Arkadaşlar ahırımıza giderken ineklerin yediği patatesleri görüyoruz. Burada bir şey yok. Bakın şurada, şu bölgede yıkanıyor. El arabalarıyla inekleri götürülüyor. Buradaki sevme katılan bir yiyecek. İnekler seviyor galiba. Evet, Osman abimiz patates atıyor. Ne yapıyorsun Osman abi? Patates mi atıyorsun? Yağlı olan bitti mi?
Şimdi o aldığın yer yağlı olan yer mi?
Yağlı.
Yağsız olan var mı?
Yandım lan.
Yandın mı? Ben de yanıyorum vallahi ya. Nasıl olacak?
Bilmiyorum ki vallahi. Bu düzen düzen değil ki.
Bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Biz de bir ılığa varamadık diye de.
Vallahi. Ben bu işten bir şey anlayamadım ki.
He ya.
Arkadaşı benim işim değil, bilmiyor musun?
Doğru. Doğru doğru.
Sizin iş olmasa ben ne oldum? Bırakmaz mıydım? Bana beni kaç kişi beğenmiş?
Ey. Daha şimdi çekiyorum.
Yok, 1000 kişi beğenmiş.
1000 kişi mi beğenmiş seni?
Alihan sorsana.
Ha, seni beğenirler canım.
Niye?
Sen ünlü oldun kalan ya.
Nereden biliyorsun ne olduğumu?
Sen ünlüsündür.
Kim dedi sana?
Bilmem, sen ünlüsündür.
Sahi?
Vallahi. <laughs> Ne yapıyorsun Hayrullah abi?
Alihan'ı çek. Hayırlı arkadaşlar internette.
Ben deyim. Osman abim ünlü yapacağım.
Osman abi zaten ne oğlum?
<laughs>
Kaç kişi beğenmiş, 1000 kişi beğenmiş?
Evet arkadaşlar, ahıra geldik. Biraz komediden sonra. Evet geldik. Duyun sesimi. Şşt, fıstık. Ne yapıyorsun? İyi misin? Güzelmiş. Ye kuzum ye, ye babam. Samanlarımızı ye hep. Bırakma hiç. Hepsini ye de şu iri bir inek ol. Sütün olsun ve süt sağlayalım. Ben de içeyim. Lıkır lıkır. Evet, ineklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, evet, evet. Daha buralar süpürülecek. Daha süpürülmemiş tam. Evet. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Bak bak bak, kıskandılar bak. Siz ne yapıyorsunuz? Sen, sen. Neyse gidelim. Let's go. Evet, burada da varlar. Burada da inekler var. Evet. Evet. En sonda en tatlılarımızı göreceğiz. Yani yavruları ve tanaları. Şimdi en iri yarı, güçlü, heybetli, boynuzlu ve çatallı olan camızımıza geldik. Ne yapıyorsun camız kardeş? İyi misin? Sen bu dişlerin niye bu? Niye bu? Geviş niye? Neyse getir getir, geviş getir. Sağlıklı olduğunu anlaşılır. Getir bakayım gevişi. Aferin. Akıllı, akıllı mandan benim. Lan! Lan benim tanama bakın lan. Bak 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 bak. Benim tanamı gördünüz mü? Bana bakıyor bak.
Ya. Gördünüz mü benim tanamı? Şu ortadaki olan. Niye sen buraya girdin? Sen bu iki tane burada olması lazım. Sen niye buraya girdin? Bu hep dışarı çıkıyor yaramaz. Burada olması lazım aslında. Neyse. Babaanne bak. Bu kulübelerden yok diyorsun da başka yerlere övüyorsun ya. Ah gör var işte. İnatçı keçisin. İnatçı. Evet. Geldik tatlışlarımıza. Minnoşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Simenter doğmuştu. Şurada da şu kulübede bir tanamız var. Bir de şu kulübede yeni doğan bir tanalarımız var. Ortancıda yok canlılar. Evet. Ay şu da çok tatlı değil mi? Dur bak göstereyim. Çok tatlı değil mi bu?